Merhabalar arkadaşlar. Çok güzel futbol serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Ve <clears throat> e, tatildeyiz şu an. E, güzel bir video vlog hazırlamaya çalışıyorum size. O yüzden arkadaşlar hani şu an çok zor bir durumdayım. Hani söyleyemem şimdi bir şey de yani. <laughs> Arkadaşlar yani şu an zorla çekiyorum bu videoyu. Çok zor. O yüzden gelen seslerden dolayı özür dilerim. Nelson verdi pasını Szymański'ye. Szymański bıraktı. Mert Özdemir gol. Ah be. Arkadaşlar bu arada e, ben bir şey gördüm. E, goller demiş yani. E, o çok güzelmiş. Gol attığımız gollerin dakikalarını yazmış. Ben çok eğlendim yani o yorumu okurken. Yani yine o arkadaşımız ya da biri onunla yaparsa mutlu olurum. Teşekkür ederim şimdiden. Icardi vuramadı. Zaha. Zaha vurdu. Olmadı olmadı. Muleka. Öyle yapacaksanız yani cidden iyice motive olurum ve bir sürü gol atmaya çalışırım. Pedro ve gol. Ve gol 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 gol. Gol gol geldi. <laughs> Çok iyi. Yani şöyle yapmış arkadaşımız. Şimdi bu videonun dakikasını yazmış. Bir de saniyesini. Bir de oyuncunun attığı oyuncunun ismini yazmış. Böyle yaparsanız sevinirim. Mert. Sen de o Mert. <laughs> Verdi pasını Icardi. Icardi. Zaha. Zaha. Zaha bu arada onu kaptırmaz söyleyeyim. Girdi. Verdi. Icardi. Icardi. Söylenmedi hiç. Sana layık düşler benden önce. Tutsak yüreğim. Biliyorsun sen de ince ince. Gol gol gol. Vallahi iyi başladık. Hop hocam Livakovic. Bu arada bundan sonra Beşiktaş'la maçımız var. Çok önemli olacak o da. Lan Szymański. Becao sende o. Verdi pasını Icardi'ye. Icardi hocam. Szymański. Korner. Icardi'nin intikamını alıyordu vallahi. Mauro Icardi. Orada Icardi'ye kaydılar. Pedrinho. Çok kötü. Çok. Çok uzağa attım. Halil'den çıkar o. Bizden çıktı. Ah be. Olsun. Aa bizden çıkmamış. Szymański. Szymański. Ne oldu lan?
Szymański şuradakine kullan direkt. Ya oğlum oraya değil. Neyse güzel gitti. Hocam penaltı. Penaltı. Hocam. Neyse. Zaha. Zaha! Wilfred Zaha. Ne yapıyorsun sen? Wilfred Zaha. Ne yaptı öyle? Zaha. Çat. Çok güzel bir gol. Güm güm güm. Vallahi gömdü adam. Ferdi varken nereye gidiyorsun be dayı? Pedrinho. Zaha havadan oynadı. Muleka. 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 Bir maç sonra kendi takımına karşı oynayacak Muleka. Berat. Zaha. Tekte verdi. Pedrinho. Gol gol gol. Pedrinho. Çok iyi be. Bak Zaha tekte verdi. Bak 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 bak. Tık. <clears throat> Ve gol. Çok iyi be. Icardi olmadı, Nelson. Pedrinho. Zaha. Zaha. Çekti. Zaha. Kaptırdı ama Berat var. Helal. Berat tekte oynadı Muleka. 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 Ondan da uzaklardan bir şut. Uzaya. Cidden uzaya bir şut yani. Bu da kaçmaz diyoruz ama yani yapacak bir şey yok. Ve ilk yarı bitti. dört sıfır sapla. Kazandık. Şu an yani ilk yarıda çok iyi. Bu arada ben bir şey yapmak istiyorum. Ve Dzeko'yu Icardi ile şu an yani bugünlük aynı süre oynatmak istiyorum. Bakalım hangisi yani şey. E, çünkü arkadaşlar şimdi haksızlık olur. Performansa göre benim oynatmam lazım adamları. Şöyle yani oyuncuları denemek istiyorum. Tamam yeter ya böyle. Evet. Dzeko'yu oyuna aldım. Çünkü hep yirmi beş otuz dakika oynatıyordum ama yine de iyi bir süre. Fenerler bana sövmesin. Ve gördüğünüz gibi şu an Icardi ile aynı süre oynayacak. Muleka. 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 Geçmedi. Geçmedi.
Ortası klas. Pedrinho. Ortası klas. Ferdi. Vuramadı. Orada büyük boşluk ama nereye gidiyorsun dedi Becao. Bir de kötü bir şut attı. Ah, şunlar bir gol olsa. Muleka. Ah lan hadi. Zaha. Sen de o. Adamsın Dzeko vurdu gol. Dzeko. Beni sev. Arkadaşlar. Dzeko. Ne yaptın lan öyle? Zaha'nın golünden daha iyiydi. Evet, artık biraz değişikliklere de gitmemiz lazım arkadaşlar. Mesela bilmiyorum, bir, bir sonraki maç arkadaşlar şey yapabiliriz. Mesela e, Dzeko'yu ilk on bir belki oynatabilirim. Belki. Pedro, aman Pedro diyorum. Becao. Muleka. Neden Pedrinho yerinde. Pedro inanılmaz bir oyuncu. Çok da iyi oynuyor. Dzeko offside'da. Hemen şöyle tık tık tık. Şöyle Dzeko. Kapattık bunu. Şöyle hemen Nelson indir onu, adamsın. Dzeko'ya geldi. Dzeko güzel bir pas. Zaha. Zaha'dan Dzeko'ya kötü bir pas. Zaha ne yapıyorsun? Çöp bir pas attı Zaha. Oyun dursun, oyuncu değişikliklerini yapacağım. Şöyle Becao girdi araya. Dzeko pas verecekti, veremedi. Nelson. Nelson'un pası Muleka. Tekte verdi Edin Dzeko. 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 Dzeko direkt. Dzeko uzak mesafe direkt. Trofsar direkt. Ah lan. Nasıl da kaçırmış. Keşke kaçırmasaydı ama yapacak bir şey yok. Aa, oyun durmuştu. Keşke değişiklikleri yapsaydım. Neyse hadi. Alıyorum şöyle. Ulan hamsi tuttum seni, seni gidi seni seni. Bir tane kaldı değil mi? Onu da Kerem Aktürkoğlu'yla kullanıyorum. Tamam. <laughs> Evet. Şöyle bir kayalım, oyun dursun. Biçtik adama. Evet, sarı kart. Zaten <laughs> yani oyun dursun diye yaptım bir müdahaleydi.
Evet, oyuncu değişiklikleri oldu. Aha Kerem ne yaptın lan? Ziyech. Kerem'e cidden kötü bir pas. Ama Kerem'den güzel bir pas. Ziyech. Ah lan. Oyuncuya çarptı. Ziyech uzaktan şutları sever. Seversin. Ziyech. Enis Bardi. Hakim Ziyech. Cengiz Ünder. Top Erce kardeşlerde. Becao indirir. Becao verdi. Livakovic. Oyuncunun gelmesini bekledi. Verdi. Becao sert bir pas. Ama güzel bir pas. Verdi. Verdi Cengiz. Cengiz akar gider oradan. Verdi Mert. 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 <clears throat> Orta Hakim Ziyech. Gol Hakim Ziyech. Sapladı. Hakim Ziyech. Bir dakika su molası. Su hayattır, su için. Kamu spotu su için. Enis Bardi. Lan Dzeko aldı. Dzeko dede dediler. Dzeko'dan koşu var. Dzeko! Edin Dzeko! Sapla! Gol dede. Hastasıyız dede. Baba bana ne oldu? Ne oldu? Gol Galatasaraylıyım ama Dzeko da Dzeko. yedi sıfır. Ligin en farklı galibiyetlerinden biri. Orada büyük bir hata. Enis Bardi'den. Ama neyse tekrar geldi Enis Bardi. Enes Bardi. Enes Bardi. Olmadı. Hakim Ziyech'ten kötü bir pas geldi yani. Berat zaten sarı kartı var. Allahu Ekber. Güzel kaydı. Sarı kartı var ama güzel kaydı. Şimdi yalan yok. Dzeko. Offside. Değil mi? Cengiz gol! Kulaklıkla dinleyenler için bir dakika saygı duyuşu. Tamam. Burada burada offside diye arkadaşlar şey yaptım. Ee, öylesine vurdum, yoksa atardım ben o golü. Ama zaten sekti. Cengiz'e geldi. Gelen seslerden dolayı özür dilerim. Böyle kıçır mıçır sesler geliyor. Bakın şöyle geliyor değil mi? Bu seslerden dolayı özür dilerim. Bay bay. Görüşürüz. sekiz sıfır bitti. Bay bay.